Dur dur Devran.
Anne babam bize kışkırtma yapmıştı.
Şimdi biz ona kışkırtma yapacağız. Ee, televizyonda kırın ekran açtık. Kırık ekran açtık. Ee, yanlış şey şakayla bir şey yere vuracağız. Ses çıkarsın diye. Ee, siz de şey yapacaksınız. Hemen koşup koltuğun üstüne oturacaksınız. Diyeceksiniz ki korkmuş gibi yapacaksınız, tamam. Gülmeyeceksiniz ama, tamam. Hadi Devran vur yere onu. Hadi vur yere. Hadi gidin.
Ne oluyor?
<gasps> Ne yaptınız siz böyle?
Aa, televizyonu kim kırdı?
Şey kazayla oldu.
Ama camı kırılmış. Sen mi yaptın? Kim yaptı? Kim yaptı söyle. Kim yaptı? Bak camı kırılmış.
Ya tamam kızma çocukları, neden korkutuyorsun onları? Kazayla olmuş işte.
Ama olmaz ki böyle. Bir daha televizyon getirmeyeceğim ama.
Ya nasıl getirmeyeceksin?
Tele Televizyonsuz kalın da aklınız başınıza gelsin.
Çocuklar televizyonsuz duramıyor ki.
Bak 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 paramparça olmuş.
Ya kazayla oldu işte. Yanlışlıkla oldu değil mi Devran?
Olmaz ki.
Yanlışlıkla oldu değil mi anneciğim? Değil mi?
Evet.
Yanlışlıkla oldu. Sen de kızma artık ya, yeter.
Bir daha, bir daha getirmeyeceğim ya televizyon televizyon.
Nasıl getirmeyeceksin?
Getirmeyeceğim. Bak şu hale ya.
Ya bir şey olmaz işte.
Daha geçen sene getirmedik mi televizyon? Daha garantisi bile bitmedi. Kim kırdı söyleyin hadi. Kim kırdı? Sen mi sen mi?
Kim kırdı? Ya bir şey olmaz ya, yine alırız değil mi?
Almam. Bir daha almayacağım. Televizyonsuz kalın aklınız başınıza gelsin.
<laughs>
Siz gidi sizi. Öyle olur mu?
Tamam ya, bu kadar kızma ya.
He, oyun oynarken oyun oynarken böyle şey havaya fırlatıyorsunuz.
Niye kızıyorsun bu kadar?
Ondan sonra cam gitti bak.
Ya bir şey olmaz ya, kızma çocuklara. Yanlışlıkla oldu, kazayla oldu işte. Neden kızıyorsun?
Nasıl yanlışlıkla olmuş ya? Baksana şuraya nasıl ne attılar buraya?
Şey neydi elinizde Devran? Şu ya baloncuk falan attılar, şu baloncuk. Ben de...
Olmaz ya, şimdi işin yok git televizyon getir. Git televizyonla uğraş.
Şaka.
Şaka.
Aa.
<laughs> Değil mi Devran? Babaya kışkırtma yaptık.
Nasıl yaptınız onu ya? Aa, kırılmamış.
<laughs> Televizyondan açtık böyle. <laughs>
Kırılmamış Devran.
Tam şaka yaptık işte bu kadar. Demek ki televizyon kız, kırılsa bu kadar kızacaksın bize, öyle mi?
Evet. Ama kırılmadığına göre gel bakayım.
<laughs> Devran.
<laughs> Kırılmamış ama kırılmamış. Bak kırılmamış.
Devran şaka yaptı değil mi? Babaya kışkırtma yaptın. De ki kışkırtma yaptım baba. <laughs> Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı,
Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.